Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Hakan Terzioğlu'nun danışmanlığını yaptığı Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü mezunu Şahin Gürkan Bişkin, otizmli bireylerin hayatını kolaylaştıracak proje geliştirdi. Web uygulamayla otizmli bireylerin kullandığı ilaçlar, gittiği doktorlar, onları rahatsız eden hareketlere dair bilgilere ailelerinin onayı ile ulaşabilecek.
Gelecek endişeleri anlamında yaşadıkları duruma bir nebze de olsun.
Doktor öğretim üyesi Hakan Terzioğlu, projeyi otizmli bireylerin hayatını kolaylaştırmak için hazırladıklarını söyledi.
Otizmli bireylerin haftalık olarak görmeleri gereken özel eğitim ders saatinin en az minimum 10 saatte 20 saat olması gerektiği noktasında bir bilimsel, akademik bir bilginin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu eğitimi arttıracak, eğitim içerisindeki verilen eğitimlerin evde de devam etmesini sağlayacak özel eğitim amaçlı oluşturmuş olduğumuz bir mobil uygulama yapmış olduğumuz bu çalışma. Otizmli bireylerin ihtiyaç duydukları özel eğitimleri, ihtiyaç duydukları kavramlar, ihtiyaç duydukları yapılanmalar bireysel farklılık göstermekte. Aynı zamanda üstün yanları da tabii aynı şekilde bireysel farklılık göstermekte. Dolayısıyla her bir otizmli bireyin mevcut yapıda durumlarını ifade edebilecek bir uygulamaya ihtiyaç var. Otizmli vatandaşlarımıza, çocuklarımıza kendilerinin dışında bakmaları gereken bir durum olduğunda, başka bir kuruma, özel eğitim kurumuna geçtiklerinde, kaynaştırma öğrencisi olmaları durumunda başka bir okula geçtiklerinde, öğretmen değişimi olduğunda ya da ailelerin herhangi bir şekilde sağlık problemleri olduğunda otizmli bireyimize bakacak kişinin onun özellikleri hakkında fikir sahibi olmasını sağlamak amacıyla gerçekleştirdiğimiz bir web uygulama aslında bu.
Şahin Gürkan Bişkin de geliştirdikleri uygulamanın içeriğinden bahsetti.
Projemiz özel eğitime gereksinim duyan bireylerin eğitimlerine katkı sağlayacak, aile bireylerini rahatlatacak, birçok projeye imza atacak bir mobil uygulama geliştiriyoruz. Uygulamanın içinde aynı zamanda veri takibinin yapılacağı bölümler, her kişiye ait özel verilerin saklanabileceği profil sayfaları bulunmaktadır. İşte burada özel eğitime gereksinim olan bireyin kullandığı ilaçlar, belli davranışlarda verdiği tepkiler ya da sevdiği meyveler, yediği yemekler, her şeyden bahsedilecek kendi ailesinin istediği ölçüde.
Danışmanlığını Hakan Terzioğlu'nun yaptığı Özel MYS Selçuk takımı hazırladığı proje ile Teknofest Engelsiz Yaşam Teknolojileri Ön Kuluçka kategorisinde ilk 10 projede yer alarak finalist oldu.